Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte arpa şehriye pilavın yanına ne gider sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Arpa şehriye pilavının yanına gidebilecek ürünleri sizlere teker teker sayayım. Etli kuru fasulye, nohut yemeği, türlü patlıcan musakka, patatesli havuçlu bezelye, tavuk sote, zeytinyağlı barbunya, kuru köfte. Bunlar arpa şehriye pilavının yanında yenebilecek en ideal yemeklerdir, ara sıcaklardır. Hatta ana yemek bile sayabiliriz. Yani arpa şehriye pilavının yanına bunlar gidebilir. Tabii ki de bunlardan farklı şeyler de gidebilir. Siz kendi isteğinize göre yanına ek bir ürün yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.